Merhabalar, ben Rıfat ÖZCAN. En yerel ve en küresel sloganı ile yola çıkan PoliticCast programına hoş geldiniz. Bu podcast yayınında küresel ve yerel siyaset konularını ele alacak ve belli temalar çerçevesinde belirlenen sorulara konuklarımla cevap arayacağız. Bugünkü konuğum ise Yunus Emre ERDÖLEN. Programın ilk konuğu olacak kendisi. Robert Koleji mezunu olan Yunus Emre şu anda da Galatasaray Üniversitesi Hukuk son sınıf öğrencisi. Türkiye'de bana göre Amerika ön seçimlerini en yakından takip eden kişi. Amerika'daki bu seçim sürecini en iyi takip eden kişi olan Yunus Emre Erdölen'e bu konu hakkındaki sorularımı soracağım. Yunus Emre ile 3 program yapmayı planladık. Birinci programımızda yani bugün çok karmaşık olan Amerikan seçim sistemini konuşacağız. İkinci programda ise Demokrat Başkan aday adaylarından Bernie Sanders'ı konuşacağız. Üçüncü programda ise diğer başkan aday adayı olan Joe Biden'ı konuşacağız. Bu programımızın konusu da Amerikan seçim sistemi olacak. Normalde bu programı bir araya gelerek yapmayı planlıyorduk. Ama hepinizin bildiği üzere korona günlerinden dolayı bunu online olarak kaydediyoruz ve sesin düşük olma ihtimaline karşı sizden şimdiden özür diliyorum. Yunus Emre, programa hoş geldin.
Hoş bulduk. Evet.
3 Kasım 2020'de Amerika'da hangi seçimler olacak ve bunlar nasıl gerçekleşecek?
3 Kasım'da öncelikle bir başkanlık seçimi var. Demokrat, Cumhuriyetçi ve Yeşil Parti ve Libertaryen Parti, belki de bağımsız adayların olduğu bir başkanlık seçimi yapılacak. Aynı zamanda bu Temsilciler Meclisi dediğimiz House of Representatives'in 435 sandalyesi seçilecek. Amerikan Senatosu'nun da 100 sandalyesinden 35'i seçilecek. Senatörler 6 senede bir seçime girdiği için hepsi aynı anda seçilmiyor. Aynı zamanda da 13 eyaletin valisi seçilecek ve her eyalette mahalle bazında, yerel siyasi organizmalar bazında da seçimler yapılacak. Yani sadece başkanlık seçimi yok. Aynı anda 5-6 seçim yapılacak ama hepsi aynı anda olduğu için bir karmaşa da söz konusu olmuyor. Çünkü bir kişi oy verirken 5-6 farklı pusula önüne geliyor. Aynı bizdeki yerel seçimlerde 4-5 farklı pusulaya oy vermemiz.
Peki ön seçimde parti içinde başkan adaylığı belirleme süreci nasıl işliyor? Ön seçim sürecini biraz anlatabilir misin? Çünkü çok karmaşık bir süreç ve herkes anlamakta biraz zorluk çekiyor bunu.
Ön seçim Amerika'da zorunlu. Yani siz belediye meclis üyesi için bile bir ön seçim yapmak zorundasınız. Ama tabii ki burada hani genel olarak başkanlık ön seçimden bahsedersem genel sistem daha rahat anlaşılır diye düşünüyorum. Başkanlık ön seçiminde demokratlarda ve cumhuriyetçilerde neredeyse benzer bir sistem var. Demokratlarda 2020'de Şubat ayından Haziran ayına kadar 50 eyalette ve eyalet olmayan 10 yerleşim bölgesinde, ki bunlar Amerikan Samoa Adası, Washington DC gibi eyalet olmayan büyük yerleşim bölgeleri, 50 eyalette bu 10 yerleşim bölgelerinde ön seçim yapılıyor ve her bir eyaletin nüfusuna göre belli bir delege sayısı var.
Örneğin Kaliforniya en kalabalık eyalet Amerika'da, 415 delegesi var. Iowa göreceli mesela daha az nüfusa sahip olan bir eyalet, 41 delegesi var. Ve bunlar Şubat ayından Haziran ayına kadar her hafta 5-6, 3-4 eyalette olmak üzere bir ön seçim yapılıyor ve adaylar aldıkları oy oranı eğer %15'in üzerindeyse eyalet bazında veya eyaletlerin içindeki kongre seçim bölgelerinde %15'in üzerinde oy alıyorsa orada aldığı oy oranına göre bir delege kazanıyor. Günün sonunda bütün bu seçimler, bütün bu ön seçimler, 50 eyalette ve 10 yerleşim bölgesindeki ön seçimler bittikten sonra Haziran ayında bir kongre toplanıyor, adaylık kongresi ve burada da delegelerin %50 artı birini alan, yani 3979 delegeden 1991 delegeyi kazanan aday ön seçimi kazanmış oluyor. Yani genel olarak bakarsak bir ön seçim var. Bu ön seçim 6 aya yayılıyor. Hep herkes aynı anda oy vermiyor. Böylece ilk ön seçimleri kazananlar arkasına da bir rüzgar almış oluyor.
Peki bu ön seçim sürecinde öne çıkan bazı kavram ve yer isimleri var. Bu biraz birkaç şey soracağım için bu soruyu ikiye bölerek sana soracağım. Öncelikle süper salı, salıncak eyaletler ve kırmızı mavi eyaletler gibi kavramsallaştırmalar var Amerikan seçimlerinde. Bunları bize kısaca açıklayabilir misin? Bir de eyaletlere örnek verirsen sevinirim.
Süper Salı seçimleri ön seçim sürecinin, demokrat ön seçim sürecinin en önemli seçimleri. Çünkü toplamda 3979 adaylık kongresinde oy verecek delege var demiştim.
Hı hı.
Bunun 1344'ü Süper Salı'da belli oluyor. Ve Süper Salı'da Amerika'nın en kalabalık eyaleti olan Kaliforniya 415 delegesi belirleniyor. Texas yine çok kalabalık bir eyalet, 228 delegesi belirleniyor. Onun dışında Alabama, Amerikan Samoası, Colorado, Arkansas, Massachusetts gibi yaklaşık 14 eyalet oy veriyor ve Amerikan Samoası eyalet değil, yerleşim bölgesi, o da oy veriyor. Bu yüzden oldukça kalabalık ve yani milyonlarca insanın oy verdiği bir gün.
Hı hı.
Bugünün kazananı Demokrat ön seçiminin favorisi olacağı söyleniyordu ki Biden 10 eyaleti kazandı ve büyük bir sürpriz yaptı. Bu yüzden de hani Süper Salı'nın galibi olan Biden da aslında Demokrat ön seçiminin de neredeyse galip oldu diyebiliriz. Özellikle Süper Salı'dan sonra Sanders'ın seçilme şansı oldukça azaldı. Bunun sebebi Süper Salı'da çoğunlukla hani önemli eyaletlerin oy vermesi ve milyonlarca demokrat seçmenin sandığa gitmesiydi. Bu yüzden adı da Süper Salı, çünkü en önemli seçim.
Peki bu sadece demokratlar için geçerli mi? Mesela Cumhuriyetçi Parti içinde de eğer aday adaylık süreci olduğunda süper salı onlarda da aynı şekilde adlandırılıyor mu? Yoksa sadece demokratlar için mi geçerli bir adlandırma mı bu?
Süper Salı Cumhuriyetçi ön seçimler için de Yeri geldiğinde eğer önemli eyaletler aynı anda oy veriyorsa o zaman da kullanılan bir tabirdi. Tabii ki Cumhuriyetçilerin seçim sistemi birazcık farklı. Oradaki ön seçimde Cumhuriyetçi adaylardan herhangi bir birinci olunca bütün eyaletin delegelerini alıyordu. İkinci olan hiçbir şey alamıyordu çoğunlukla. O yüzden onların seçimleri birazcık daha farklı. Ama evet, süper salı genel olarak hem demokrat hem cumhuriyetçi ön seçimleri için kullanılan bir kavram. Ama 2020'de Trump görevdeki bir başkan olduğu için ve ciddi bir rakip olmadığı için sadece biz demokratlar için bu kavramı duyduk.
Devam edebilirsin, buyurun.
Bu ikinci sorun sanırım salıncak eyaletlerde.
Evet.
Bunun swing states deniyor. Türkçesi evet, salıncak eyaletler. Bu mesela bir seçimde cumhuriyetçilere, bir diğer seçimde demokratlara oy verme olasılığı yüksek olan, genellikle gride kalan, yani küskün demokratların, küskün cumhuriyetçilerin bir seçimde başka, bir seçimde başka bir partiye verme olasılığı yüksek olan eyaletler. Bildiğiniz gibi Amerikan seçimlerinde, başkanlık seçimlerinde eyalette birinci olmak önemli. Ülkede toplam ne kadar oy aldığınız önemli değil. Çünkü her bir eyaletin kendi nüfusuna göre bir başkanlık seçimi delegesi var. Kaliforniya'nın 55 mesela en fazla nüfusa sahip olduğu için. Bu yüzden ülke genelinde ne kadar oy aldığınız değil, sizin en fazla ne kadar eyalette birinci olduğunuz önemli. Bu nedenle mesela Michigan, Iowa gibi, Florida gibi, North Carolina gibi eyaletler başkanlık seçimlerinde cumhuriyetçilere ve demokratlara verdikleri oylar çok değişkendir. Bunlara salıncak eyaletler denir ve bu eyaletler çok kritiktir. Çünkü siz mesela Florida'da 5000 oy fazla alırsınız demokratlar olarak. Böylece onun bütün delegelerine sahip olursunuz ve seçimi kazanma olasılığınız artar. Bu yüzden ülke genelinde kazanmaktansa bu salıncak eyaletler dediğimiz, yani her iki partinin de kazanma olasılığı %50 %50 olan eyaletlerde seçim kazanmak daha kritiktir. Bu yüzden 2020'de özellikle Florida, North Carolina, Pennsylvania, Michigan gibi eyaletleri çok duyacağız. Çünkü bu eyaletlerde siz 2000 oyla 1000 oy farkıyla bir birinci olsanız bütün eyaletin başkanlık seçim delegelerini kazanacağınız için seçilme şansınız da artacak. Yani burada biz şey gibi görebiliriz. Mesela Türkiye'de de İstanbul özelinde İstanbul'da kim birinci olacak, kim ikinci olacak, bu durmadan değişebilir diye bazı muhabbetler var. Bunun aynısını Amerika için de söyleyebiliriz. Hani Florida'da da 2000 yılında hatırlarsınız Al Gore'la Bush'un başkanlık yarışında büyük bir kriz olmuştu.
Evet.
Çok az bir oy farkı vardı. O çok kritikti. Çünkü Florida gerçekten bir salıncak eyalet ve oylar çok yakın olduğu için bir cumhuriyetçiler bir demokratlar kazanabiliyor. Bu yüzden salıncak eyaletler aslında Çok kritik. 2020'de de bunu ilerleyen aylarda çok daha fazla konuşacağız.
Kırmızı ve mavi eyaletleri de örnek verirsen.
Kırmızı mavi eyaletlerde kırmızı genellikle cumhuriyetçilerle özdeştirilen bir renk, mavi de demokratlarla özdeştirilen bir renk. Mavi eyaletler demokratların kazandığı, kırmızı eyaletlerde cumhuriyetçilerin kazandığı eyaletler. Yani mavi eyalet dersek mesela New York ve Kaliforniya'da cumhuriyetçilerin kazanma olasılığı oldukça düşük. Bu yüzden buralar kesinlikle mavi olacak eyaletler diye adlandırılıyor. Diğer bir yandan mesela Tennessee, Alabama gibi yerlerde de cumhuriyetçilerin kazanma olasılığı çok yüksek. Neredeyse kesin. Buralarda kırmızı eyaletler olarak adlandırılıyor. Genel seçimlerinde buralar kesinlikle zaten ya cumhuriyetçi ya demokrat olacağı için bir salıncak eyalet durumu olmayacağı için de buralara garanti eyalet gözüyle bakılıyor.
Anladım. Peki sorunun ikinci kısmını da sorayım sana. Ön seçimin başladığı yerler olan Iowa ve New Hampshire var. Bunların önemini, bir de ön seçimde kullanılan iki tane ön seçim sistemi var. Primary ve Caucus. Bir de ön seçim sisteminde kullanılan iki seçim sistemi var. Primary ve Caucus. Bunları da açıklayabilir misin bize?
Şimdi Iowa ve New Hampshire tarihi olarak ilk oy veren eyaletler. Burada aslında Iowa'da 41 delegesi, New Hampshire'da 24 delegesi var. Oldukça az toplamdaki delege sayısına vurduğumuzda. Ama bu ilk eyaletlerde seçimi kazananlar genelde rüzgarı, seçmen bağışını ve desteği medyada yer edinebilirliği arkasına aldıkları için oldukça başarılı oluyorlardı. Ama Iowa'da bu sene Pete Buttigieg birinci oldu. New Hampshire'da ise Bernie Sanders az bir farkla birinci oldu. İkinci Pete Buttigieg oldu. Amy Klobuchar üçüncü oldu. Joe Biden Iowa'da dördüncü, New Hampshire'da beşinci oldu. Ama tarihe aykırı bir şekilde demokrat ön seçimlerinin aslında teamülüne aykırı bir şekilde Biden Iowa ve New Hampshire'da kötü bir sonuç elde etmesine rağmen şu anda neredeyse kesin olarak demokrat başkan adayı olduğunu söyleyebiliriz. Ön seçimin galip olduğunu söyleyebiliriz. Bu neden oldu? Çünkü Iowa ve New Hampshire %90, %91 oranında beyaz olan bir eyalet. Ama ülkenin genelinde %30 siyahi seçmen, %30 Hispanik seçmen var. Ve özellikle demokrat ön seçimlerinde siyahiler çok ağırlıklı oy kullanıyorlar. Bu yüzden aslında Iowa ve New Hampshire ilk oy vermesine rağmen ülkeyi demografik açıdan temsil eden bir eyalet değil. Bu nedenle demokratlar ilk oy vermelerine de karşılar. Diyorlar ki bazı demokrat kanaat önderleri, bu eyaletler ülkenin demografik yapısını temsil etmediği için ilk oy vermesinler. Ki ilk ön seçimi kazanan o rüzgarı da arkasına almasın. Demografik açıdan gerçekten Amerika'yı temsil eden Nevada, Illinois gibi daha demografik açıdan çeşitli eyaletler ilk başta oy versin fikri var. Bu primary caucus ön seçim farkı ise şu. Primary bizim bildiğimiz kapalı oy verme, açık sayım şeklinde yapılan normal seçim sistemi. Caucus ise çok daha ilginç. Açık oy verme ve açık sayım var. Bu ne demek? Bir spor salonunda veya bir salonda veya bir kapalı alanda seçmenler toplanıyor belli bir saatte. Ardından Elizabeth Warren'a oy vermek isteyenler, Biden'a oy vermek isteyenler, Sanders'a oy vermek isteyenler hep o odanın, o kapalı salonun bir bölgesinde toplanıyorlar. Eğer herhangi bir aday %15 o salonda bulunanların %15'inin oyunu alamazsa onlar dağılmak zorunda ve bir adaya gitmek zorunda veya salonu terk etmek zorunda kalıyor ve o zaman Bernie Sanders'ın, Joe Biden'ın, Warren'ın destekçileri o %15 barajını geçememiş adayların destekçilerini fiziken gidip ikna etmeye çalışıyorlar. Böylece insanlar kimin kime oy verdiğini görüyor. İkincisi de ikinci oy verme turunda insanları ikna etme fırsatı yakalıyorlar. Bu seçime katılımı arttıran, insanları motive eden bir seçim oy verme sistemi olarak görülüyor. Ama bir yandan da insanların verdikleri oyun görünmesi ve komşularıyla, her gün birlikte oldukları insanlarıyla, mahalledeki insanlarla birlikte açık bir şekilde oy vermeleri de baskıyı arttırıcı olarak da gözüküyor ve eleştiriliyor. İkincisi özellikle engelliler, çalışanlar ve çocuklarına bakmak olan zorunda olan insanların bu seçimlere katılma motivasyonunu düşüreceğini, çünkü uzun saatlerce sürüyor, 3 saat, 4 saat sürüyor oy vermek, eleştiriliyor. Özellikle bu sene Iowa'da seçim sonuçları bildiğiniz gibi 1,5 hafta sürdü açıklanması. Kaos yaşandı, sistem çöktü. Bu yüzden özellikle 2024 ön seçimlerinde biz bu caucus dediğimiz fiziken oy verme sistemini çok az göreceğiz. Büyük ihtimalle çoğu eyalet bunu terk edip gerçekten düzgün bir şekilde işleyen primary sistemine geçecek.
Peki bir de ön seçimde mesela çekilen başkan adayları oluyor ve bunların daha öncesinde seçilmiş olan bazı delegeleri var. Yani bu aday bir ismin lehine çekilirse bu delegeler bu çağrıya uyuyorlar mı ya da uymak zorundalar mı?
Evet.
Bu delegelere ne oluyor açıkçası?
Delegeler ikiye ayrılıyor. Bir eyalet çapında kazanılan delegeler, bir de her bir eyaletin kongre seçim bölgesi nezdinde kazanılan delegeler. Kongre seçim bölgesi derken İstanbul 1. bölge, İstanbul 2. bölge gibi somutlaştırabilirsiniz. Bu yarıştan çekilen adayların eyalet delegeleri her bir eyalette yaza doğru yapılacak olan eyalet kongreleri oluyor. Yarıştan çekilmeyen adayların aldıkları oy oranı doğrultusunda bu yarıştaki aktif adayları yeniden tayin edecek delegeler. Yani şu demek, eyalet çapında seçilen adaylar çekilmiş olan adayların delegeleri yeniden dağıtılacak. Bu noktada hani çekilen adayın kimi desteklediğinin hiçbir önemi olmayacak. Çünkü eyalet çapında bir dağıtım var. Ama kongre bölgesi nezdinde çekilen adayların delegeleri ise yani bu seçim bölgelerinde seçilen delegeler bağımsız delege sıfatını kazanır ve kongrede istediği adaya oy verebilecek. Ama genellikle bu delegeler adaylar tarafından bizzat seçildiği için çekilen adayların istediği adaya oy verecekler ve orada bir şey olmayacak, yani bir kargaşa olmayacak. Büyük ihtimalle hepsi çekilen adayı dinleyecek.
Peki bir de başkanlık seçim gününü konuşalım istiyorum. O gün oy kullanımı nasıl başlıyor? Süreç o gün tam olarak nasıl bitiyor? Yani onu bize açıklayabilir misin?
Yani bunun böyle çok spesifik bir özelliği yok.
Hı hı.
Genellikle tatil olmuyor başkanlık seçimi günü. Özellikle bu çok sıkıntı oluyor çalışanlar açısından, izin alamayanlar açısından. Çoğu insan gidip fiziken oy veriyor ama artık bu koronanın etkisiyle özellikle şu konuşulmaya başlandı. Bu sistemi herkesin evine oy pusulası göndermek ve insanların postayla oy vermesini sağlamak üzerine yeniden kurgulamak konuşuluyor. Bu durum oldukça gündemde ve özellikle yaza doğru eğer Amerika'daki korona salgını etkisini azaltmazsa bunu uygulayacaklarını düşünüyorum. Çünkü ön seçim sürecinin etkilenmesi zaten oldu. Çoğu ön seçim ertelendi ama başkanlık seçimini ertelemek çok zor. Bu yüzden büyük ihtimalle başkanlık seçiminde insanların fiziken oy kullanması 2020'de olasılığı çok düşük. Bu yüzden eve posta yoluyla oy kullanmak söz konusu olacak. Bunun ise etkisi ne? Normalde Amerika'da seçime gitme, sandığa gitme oranı çok düşük. %40, %50'lerde kalıyor. %50 olunca rekor diyorlar. Özellikle yoksullar, Hispanikler, azınlıklar, gençler sandığa gitmiyorlar. Çok düşük oranlarda gidiyorlar. Ve bu demografik gruplar sandığa gitse büyük ihtimalle demokrat adaylara oy verecekler. Eğer eve posta yoluyla bir seçim sistemi yapılırsa bu da büyük ihtimalle Trump'ın yeniden seçilme şansını oldukça zorlaştıracak. Hatta bazı demokrat kanaat önderleri veya gazete yazarları şunu diyor: korona krizini Trump'ın çözmek zorunda olması sadece sağlık veya halkın nüfusuyla da nüfusunun sağlık sorunlarıyla alakalı kendisinin de yeniden seçilme şansını doğrudan etkileyen bir, yani sadece krizi iyi yönetip yönetmemek de değil, seçim sisteminin oy verme şeklinin neye göre değişeceği de Trump'ın yeniden seçilme şansını oldukça sıkıntıya sokan bir durum olacak.
Peki bu koronadan dolayı başkanlık seçiminin iptal edilme, ertelenme ihtimali var mı? Ve bu olabilecekse nasıl olabilir bu?
Ön seçimler çok rahatlıkla ertelenebiliyor. Çok rahatlıkla iptal edilebiliyor. Daha ileri bir tarihte düzenlenmek üzere. Çünkü valinin yetkisi var çoğunlukla. Ama başkanlık seçiminin ertelenmesi oldukça hassas bir konu. Neden? Çünkü başkanlık seçimlerinin tarihini belirten, ne zaman yapılacağını, yani 3 Kasım'da yapılacağını belirten bir federal yasa var. Federal yasanın değişmesi için kongredeki demokratların onayı lazım. Bu yüzden Trump tek başına bir seçimi erteleyemez.
Demokratların da işbirliği yapması lazım. Yine demokratlarla Trump işbirliği yapıp federal yasayı değiştirip seçimi başka bir tarihe alsalar bile Amerikan Anayasası'nda yeni seçilen başkanın Ocak ayında göreve başlayacak. Yani Kasım ayından en fazla Ocak ayına kadar ama Ocak ayından daha öte bir tarihe ertelemek için de anayasayı değiştirmeleri lazım. Anayasa değişikliği ise çok uzun bir süreç. Bütün eyaletlerin, bütün senatörlerin, demokratların yoğun işbirliği içinde olması gereken uzun bir süreç. Çok sık rastlanan bir şey değil Amerikan Anayasası'nın değiştirilmesi. Bu yüzden de tahminimce seçimin ertelenmesi söz konusu olsa bile çok zor olacak. Bunu iki taraf da bunun altına girmeyecek. Böylece şunu yapacaklar. Normalde Amerika'da seçmenler belli bir bahanesi olursa, belli bir nedeni olursa bazı eyaletlerde posta yoluyla oy kullanabiliyorlar. Ama şimdi masadaki konuşulan çözüm herkesin bir belli bahanesi olmasın 2020 Kasım'da posta yoluyla oy kullanma yolunun açılması. Böylece de isteyen herkes posta yoluyla oy kullanabilecek ve seçime katılım oranı büyük ihtimalle geçmişe oranla daha da artacak ve bu da demokratların lehine olan bir durum olacak.
Anladım. Çok teşekkür ederim. Bu çok karmaşık olan seçim sistemini aydınlatabildiğimizi düşünüyorum. Son olarak eklemek istediğim bir şey var mı buna dair?
Çok teşekkürler.
Ben de çok teşekkür ederim. Bu programımızı burada bitiriyoruz. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. İkinci ve üçüncü programımız da olacak Yunus Emre ile. Şimdilik bu kadar. Kulağınız bizde olsun.